Evet, üniversite konusu elbette önemli. Çok kritik bir konu. Hele Yalova gibi üniversite şehri iddiasında bulunan bir şehrin üniversitesinin kaliteli olması gerekir. Bununla ilgili olarak İngiltere'de Times Higher Education, yanlış hatırlamıyorsam, çok önemli bir enstitü. Burası dünyanın en kaliteli, en iyi eğitim veren bin üniversitesini açıkladı geçtiğimiz sene Ekim ya da Kasım ayları gibi. Bu ilk bin içerisinde çok ilginç, Düzce Üniversitesi ilk bindeydi biliyor musunuz? sekiz yüz ve binlik dilim içerisinde Düzce Üniversitesi de vardı. Düzce Üniversitesi'nin kuruluş tarihine baktığınız zaman Yalova Üniversitesi ile aşağı yukarı aynı dönemlere denk geliyor. Yani arada bir ya da iki yıl var ya da yok. E peki Düzce Üniversitesi bunu başarırken Yalova Üniversitesi bunu niye başaramadı? Niye biz ilk binlerde konuşulmuyoruz? Bırakın ilk bini, Türkiye'deki en kaliteli ilk elli üniversite içerisinde niye giremiyor? Tabii bu konu çok derin irdelenmesi, konuşulması gereken çok basite indirgenecek konu değil. Öncelikle bizim sürekli gündeme getirdiğimiz akademik kadro konusu. Yani bugün maalesef Yalova Üniversitesi Hukuk Fakültesi belki Yalova Üniversitesi'nin en marka bölümlerinden birisidir. Yetersiz akademisyen sebebiyle birçok derse araştırma görevlisi arkadaşların girdiğini duyuyoruz. İşte tıp fakültesi sürekli gündemde ama ne zaman açılacağı, ne zaman işletmenin, hastanenin inşasının başlayacağı belli değil. Benzer birçok üniversite, işte mühendislik fakültelerinin, mühendislikle ilgili bölümlerin maalesef akademik kadrosunun yeterli olmadığını biz zaten üniversitenin kendi internet sitesine girince görüyoruz. Peki üniversiteyi nasıl zenginleştirebiliriz, nasıl kalkındırabiliriz? Öncelikle iyi bir yönetime ihtiyaç var. Yani Yalova'nın gerçekten her anlamda akademik kariyeri yeterli bir yönetim kadrosuna ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Bu noktada bugüne kadar yapılan atamaların maalesef hatalı atamalar olduğunu ben söyledim. Bunu da hiçbirini, hiçbir rektör arkadaşımızı, dekan arkadaşımızı şahsen tanımadan söylüyorum. Hiçbiriyle şahsi bir bağlantım yok. Ama olması gereken nedir? Yalova Üniversitesi'ni yöneten isimlerin mümkünse her dönem farklı üniversitelerden, farklı akademik kimliklerden oluşan e, yöneticilerden oluşmasını biz tercih ederiz. Ben isterim ki Yalova Üniversitesi'nde rektör olacak arkadaşın bir sene mümkünse bir hukukçu arkadaşımızın olması. Öbür dönem bir mühendis arkadaşımızın üniversitede rektör olması. Veya öbür dönem bir eğitimci arkadaşımızın üniversitede rektör olması. Ama her dönem adeta böyle tekrara düşer gibi aynı üniversite orijinli arkadaşlarımızın, eğitimcilerimizin üniversitede rektör olduğunu görünce Yalova Üniversitesi'nin maalesef kalkınamayacağı, büyüyemeyeceği, yürüyemeyeceği, koşamayacağı fikri bizlerde uyanıyor. Üniversite şehri olabilmek için sadece üniversite akademik kadro da yetmez. Şehrin üniversiteyi özümsemesi lazım. İşte Eskişehir değil mi? İşte Bursa, işte Kocaeli, Sakarya, işte Düzce. Bakın o bin kişilik listede Elazığ'da var biliyor musun? Fırat Üniversitesi, o da ilk bin içerisinde. Yalova'nın güçlü bir üniversitesinin olması, Yalova'nın güçlü bir eğitim kampüsünün olması, Yalova'nın tercih edilen bir şehir olması biraz da Yalova'yı yönetenlerle ilgili. Sadece akademik kadroya da bunu atamayız. Yani Yalova'yı yöneten Milletvekillerimiz acaba bu konuyu kendilerine dert ediniyorlar. İşte buna en güzel örnek Yalova Lisesi. Bakın iki sene oldu. Aşağı yukarı Yalova Lisesi'nin temeli hala atılmadı. Yalova Lisesi orada mahzun bekliyor. Oradaki öğrencileri, öğrenci arkadaşlarımızı diğer benzer liselere göndererek oralarda geçici eğitim almasını sağlıyoruz biz şu an. Ama ne yapmalıydık? İşte iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim sezonuna en geç yetiştirmemiz gerekiyor. Haziran ayında yıktık. O seneyi bir atladık. Bir sene kaybımız var. Eğer bugün Yalova Lisesi yapılmazsa, bu yaz inşaatı başlamazsa maalesef ikinci bir sene, hatta üçüncü seneye sarkan bir kayıptan söz edebiliriz. Yalova'yı yönetenlerin maalesef lise ve denge okullarda, orta öğretimde, hatta üniversitede Yalova'nın halen bir eğitim şehri olduğunu, bir tahsil şehri olduğunu özümseyemediğini görüyorum. Küçük kalsın Yalova, ufak kalsın Yalova ama bizim Yalova'mız olsun. Ama bizim avucumuzun içinde olsun. Ama biz yönetebilelim. Sorun çıkmasın. Okul olmazsa sorun çıkmaz. Hani demişti ya, okullar olmasa maarif ne kolay diye. Demek ki herhalde bu düşünce Yalova'yı yönetenlere yapışmış üzerlerine. Yalova Lisesi olmazsa Yalova'yı yönetmek, Yalova Lisesi'ni <laughs> yönetmek çok kolay. Ben böyle düşünüyorum. Evet.